Cumhuriyet Halk Partisi kaybettiği ilk seçimden sonra oğlu Erdar'a yazdığı mektupta, oğlum şüphesiz bu yenilgi benim hayatımın en büyük yenilgisi. Ancak Türkiye demokrasisinin zaferidir. Türkiye'ye demokrasi kalıcı olarak yerleşmiştir diyebilen İsmet Paşa'nın partisidir. Kendisine, bu parti kendisine ebedi cumhurbaşkanlığı teklif edildiğinde, bu tekliflerde bulunanlar çok oldu. Ama benim gayem milletin hakimiyetini ebedileştirmektir diyerek meclise, milletin hakimiyetine, meclisin gücüne vurgu yapan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisidir. Kibir değil, tevazunun kazandığını, bu sonuçların bizi rehavete sevk etmesi yerine bunu bir galibiyet olarak değil, bir görev olarak ve seçmenin bize açtığı bir kredi olarak gördüğümüzü, bunun bir tüketici kredisi değil, önceden harcanmışları ödemek ya da bundan sonra hızla tüketmek üzere verilen bir kredi değil, Türkiye'nin yarınlarına, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisinin 100 yıl sonra tekrar iktidar olarak tekrar demokrasiyi kurmasına, muasır medeniyet hedefine yürümesine, ülkenin zenginleşmesine, özgürleşmesine umut olduğunu, buna yönelik bir yatırım kredisi olduğunu, bunun kıymetini bileceğimizi söylemiştim. Ve o gece şunu söylemiştim. Kafasında bavullarını toplayıp gitmeye karar veren gençler bir seçim daha bizi beklemeye karar vermişlerdir dedim. İşte o gençlerin umudu için buradayız arkadaşlar. 17 ayda 54 ilde 215 ayrı ziyarette bulundum. 54 ile 215 kez gittim. Söz verdiğimiz gibi 9 ülkeye 13 yurt dışı ziyareti yaparak Cumhuriyet Halk Partisi'nin dünyada, Avrupa'da bilinirliğini, kabulünü ve bulunduğu örgütlerde en üst noktada temsilini ve o örgütlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'de yaşananlarla ilgili Türkiye'nin haklı tezlerini savunan ve Türkiye'deki yapılan yanlışlıkları da demokrasi zemininde hatırlatan, hem diplomatik hem de iyi ilişkilere dayanan bir süreci hep beraber yürüttük.
Meydanları, kitleleri, üyelerimizi, gençlerimizi sokağa, meydana, mitinge, eyleme hazırladık ve her geçen gün örgütümüzün bu kabiliyetlerinin hızla artmakta olduğunu, organizasyon yeteneğini hızla geliştirdiklerini, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki bu devinimin özellikle 18-25 yaş arası gençlerin partiye dahil olma, üye olma sürecine inanılmaz bir ivme kazandığını büyük bir memnuniyetle takip ettik.